Zobalarında kuru da meşe yanıyor efem. Tırım tam tırım tam. Yanıyor ya Mehmet Amda, üşümüş de donuyor. Dam dam dam. Boncuklu gelin ortalıkta dönüyor da dönüyor. Aslanım da efeler vay vay.
Erkan abi Belgrad'dayız.
Evet.
Ee, ilk izlenimlerimiz gayet güzel.
Güzel.
Keyifli, yeşil. Yeşili bol. Tarihi bir şehir. Bir şey soracağım. Burada kimi arayacağız senin arkadaşlarından?
Evet.
Var mı kimse?
Ben aradım Adnan Veli Şeker'i ama İstanbul'a dönmüş.
Ha? Ee?
Öyle bir şansımız yok artık.
Nasıl yani?
Yok. Burada şu anda bir arkadaşımız yok.
Biz şimdi bu seyahatimizde hiç kimseyi aramayacağız mı yani senin arkadaşın, eski arkadaşın?
Aramayacağız. Ben aradım, olmadığını öğrendim. Yoksa arayacaktık.
Oo, ben yıkıldım şu anda ya.
Evet.
Çünkü ben e, öbür türlüsüne alışığım, anladın mı? Ben burada Belgrad'da şimdi zaman geçmez benim için.
Hadi. Burada rahat et. Seni ben başka türlü e, şey yapacağım bunu.
Hayır hayır, illaki illaki birini aramamız lazım ya.
Bunu telafi edeceğiz ama
Ha iyi düşün, gerilere git. Belki mutlaka vardır Belgrad'da birileri. Arayalım ben çünkü alıştırmış kudurmuştan beterdir.
bakmam lazım onu. Ha, bakayım mı? Arayayım mı?
Bak, bak geçmez vakit burada birini aramazsak.
Birkaç arkadaşım var. E, arayacağız ki macera yürüsün oğlum. Böyle şimdi düştün tabii.
E bak şimdi boşluğa düştüm ben.
Ben hep boşluktayım. Ben aramadım. Ben senden daha çok rahatsız oluyorum. Bakalım.
Ya Belgrad'da hiç kimseyi aramadan dolaşacağız diyorsun yani.
Nereye yazdım ben onu?
Vay arkadaş ya.
Neyse.
Bak bakalım Belgrad'ın B'sini yaz. Belgrad'la Hamdi, Belgrad'dan e, bilmem Kova, Kovacevic, Movacevic bir şey vardır belki.
Hı. Hı.
Arkadaşım vardır.
Ha, bak Türker Eker'i arayalım.
E, Belgrad'da mı yaşıyor?
Tür. Yok, onun burada e, bizim Çanakkale'li arkadaşlar var.
Evet.
Şimdi oradan onların numara.
Ha, dolaylı olarak ben gene birini arkadaş edinirim diyorsun.
Ya.
Türkiye'nin arkadaşından Türkiye onun arkadaşını buluruz da or Ya.
Onlar da benim arkadaşım da numaraları yok. Türker'de var. Şimdi o bize numarayı atar. Biz hallederiz, gideriz.
Ay dilimi arı soksaydı da ben söylemeseydim.
Gideriz bir çayını kahvesini içeriz.
Ay dilimi arı soksaydı benim ya. Çayını kahvesini içeriz.
Tabii burada
Gene yollara düşüp ararız onları.
hep arayacağız oğlum, mecbur. Yani ararken <laughs> şimdi beni sinirim bozuldu.
Kalk hadi kalk.
Hadi arayacağız arayacağız.
Kalk gidelim kalk. Kalk aramayalım Allah aşkına, kimseyi aramayalım.
Hadi ararız ararız. Ben arkadaşlarımı görmeden yapamam oğlum.
Tamam, Belgrad'da kimse yok işte. Kimse yok.
Tamam hadi.
Belgrad'da arayacak kimse yok.
Tamam peki.
Kimse yok.
Gidelim. Ulan sen de başımıza iş alıyorsun ya.
Yataktan kalkıyorlar, sabah kahvaltı. Güzel, çok güzel ya. Korkmadım ya, benim enerjim tuttu.
Bu işte o bahsedilen ailesinden kalma detaylar. Annesinin ördüğü, işlediği şeyler falan filan.
Annesinin işlediği, işlediği şeyler. Bu da dayısının elindeydi bu kitap galiba ya da babasının elindeydi. Bir İncil gibi bir şey yazması mı acaba?
İncil.
İncil değil de. Yine bir fıkıh diyelim bizdeki.
Yani.
Şimdi içeride bir oda var. Orası da özel. Bir kürenin içinde külleri var.
Aa, bakalım.
Ya. Erkan abi benim Tesla elektriğim tuttu.
Benim de tuttu.
<laughs>
Sevdim direkt.
Yani ben bir elektrik aldım. Yani aslında bir çay içmek isterim.
Ben kesinlikle.
<laughs> Ne oluyor canım? Birbirimizi daha yakından tanıyalım.
E, tanıyoruz zaten.
Tanıyoruz tabii. Film de çok güzeldi.
Çok çok çok.
Ee, hayatıyla ilgili yaptıkları film. Çok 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 önemli bir bilim adamı Tesla. Bugün bir sürü buluşun altında onun imzası, onun fikirleri var.
Sanayi devrimine elektriği veren adam, başlatan adam değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
Enerjiyi verdi elektriği ve sanayi devrimi başladı.
Yani elektrik daha önce bulunmuş bir şeydi ama elektrik böyle çok başıbozuk bir durumdaydı.
Tamam.
Hani düzenli akıma çevrilmesi, iletilmesi, kullanılması, hayatın içine uygulanması.
İşte tabii hayatın içine girdi ve her şey değişti ondan sonra.
Evet, evet. Tabii canım, tabii.
Her şey değişti. Daha neler yapılacak? O yüzden çok değerli.
Tabii.
Hadi.
Tesla. Tesla'dır, iyidir. Ee, müzede elektrikle yüklendik biraz, böyle elimizi elimizi koyduk. Şu anda parka geldik ki özellikle seni parka getirmek istedim.
To- topraklama yapıyoruz.
Elektriğimizi atalım.
<laughs>
<laughs> Topraklama yapıyoruz.
Evet.
Elektriğimizi atıyoruz Erkan abi.
Ama elektriğimiz dediğin gibi e, tuttu Tesla'yla.
Tutmaz mı ya? Bir çay içelim dedim, ben bulamadım.
Tuttu. Eyvallah. Bulamayız. <laughs> Bakacağız öbür tarafta. Ama yani e, şimdi bir de Tesla'nın söylediği o filmde seyrettiğimiz bir sözü var.
Evet.
Şimdi bu Her şey bir kenara, bu söz bir kenara. Bu çok şeyi söylüyor, bana göre açıklıyor. Ne diyor? Ne diyordu?
İşte diyor insanların iyiliği ve şeyi için diyor kullanılacaksa ancak bilim değerlidir diyor.
Ancak öyle değerlidir diyor.
Öyle değerlidir diyor. Aynen. Yani insanların faydasına.
İnsanlığın refahı, e, rahatı, insanlığın mutluluğu için, gelişimi için kullanılacaksa diyor, bir bilim adamı ancak böyle bilim adamıdır diyor.
Aynen. Mutluluğu için, gelişimi için.
Onun dışını, onun ondan sonrasını kabul etmiyor yani. Bu.
Düşünsene Erkan abi şu anda mesela şunu düşünsene Erkan abi.
İnsanlık da bu değil midir yani?
Bak mesela diyelim ki olay patladı, dünya çöktü. Şimdi yeniden sıfırdan başlanacak her şeye. Bir tane daha Tesla lazım.
Evet. O da, o da her zaman gelmiyor işte oğlum, yok.
Tesla lazım. Yok. Yok. Yok tabii.
Bu bilgileri bilen.
Bunlar biz bunlar miras. Öyle gelişiyor insanlık miraslarla.
Aynen. İşte o da e, öyle doğmuş.
Görevli o.
Gö- görevli tabii. O, onun beyninde her şey vardı.
Görevli gelmiş. Evet.
Çakralar açıldı. O da ailesi e, hep arkasında durmuş. İyi bir ailenin çocuğu ve e, kültür.
İyi bir ailenin çocuğu. Çocukluğum mutlu geçti diyor zaten hep.
Yani mutlu geçmiş ve e, e, mutlu e, şeyler olmuş. Hep. Yani
E o pozitif yaşantı, o pozitif çocukluk tabii onun şeyine yansımıştır yani karakterine, ruhuna.
demek ki illa bir şeyleri bulmak için acı çekmek gerekmiyor. Yani bir şeyleri yapmak için. Ee, değil mi?
Evet.
Yani hep öyle olur ya.
Yani acı da acıdan da beslenilen taraflar oluyor ama yani bir tane doğru yok zaten bu hayatta Erkan abi. Bir yere bir şey hapsedemiyoruz yani.
Kesinlikle.
Anlatabiliyor muyum?
Kesinlikle.
Yani mutlu desem yalan olur, mutsuz da değillerdi diyorsun ya sen bir arkadaşla ilgili mesela.
Aynen öyle.
Onun gibi düşün yani.
<laughs> Unk unk.
<laughs> Unk unk.
Yani e, Tesla tamam, Tesla. Tişörtünü almadık.
Evet ya benim de içimden geçti ama orada dalgaya düştük Erkan abi ya.
Tüh, hakikaten ya.
Neyse döner alırız ya.
Ama bakarız.
Belgrad küçük yer.
Bir Tesla giyelim abi bu.
Bak Belgrad var ya bak Belgrad Kadıköy kadar.
O, evet.
Kadıköy.
Kadıköy kadar.
Evet.
Yani tut e, Yeldeğirmeni Hasan Paşa, <laughs> efendime Fenerbahçe, Kalamış, Altıyol, e, Bağdat, e, şey e, Bo, Bostancı falan böyle şöyle yap.
Altı yol. <laughs> Bağdat Caddesi. Kızıl Toprak. He?
O kadar bir yer yani aşağı yukarı.
Fenerbahçe. Fener yolu, Göztepe.
Biraz daha büyüktür belki.
E tabi biraz daha büyük olsun, o kadar da olsun yani.
Ama güzel, e, enteresan bir yer. E, farklı bir havası var e, Belgrad'ın. Tarihi çok önemli. E, tabii ki e, Tesla hepsinden önemli benim için. Çünkü aynen attık gitti bak.
Elektriğimizi attık mı? Güzel.
Güzel.
Gezmeye devam.
Evet. Burası güzel. Elektriğimizi attık.
<laughs>
Baksana abi.
Evet. Ağaçlar büyük. Kocaman.
Meşeler, koca meşeler bak bunlar yüz yıllık meşeler ha. Öyle kara meşe.
E vardır o kadar tabii.
Zobalarında kuru da meşe yanıyor efem. Tırım tam tırım tam. Yanıyor ya Mehmet Amda, üşümüş de donuyor. Dam dam dam. Boncuklu gelin ortalıkta dönüyor da dönüyor. Aslanım da efeler vay vay. Vay, güzel türküdür be.
Ben gidiyorum Erkan abi. Erkan abi ben gidiyorum.
Meşe dedik de aklımıza geldi.
Erkan abi ben gidiyorum.
Nereye?
Erik rakısı almaya. Hüzün, hüzün çöktü içime.
Hadi git. Git oğlum. Git. Bu sıcakta olmaz. Allah Allah. Evet. Çok büyük geniş parklar var. Her yer park. Her yer yeşil alan. Böylece bak natural bırakmışlar. Bakım da var ama çok güzel.
Yok, tekel kapalıymış.
Orman yani. Burası bir orman.
Tekel kapalıymış Erkan abi.
Kapalı mı?
Kapalı.
Allah Allah.
Ya on sekiz yaşın altına satmıyoruz dediler.
Öyle mi?
Evet, alamadım. Buradaki gençlerin kendi aralarında konuştukları bir mevzu bana aktardılar. Ben de sana aktarayım. Burada yüzlük banknot gördüğünüz gibi elektriğin babası Nikola Tesla'nın fotoğrafı var değil mi?
Tesla.
Bununla diyor gençler ancak bir bira alabiliyoruz yüzlük banknotla. Gelelim binlik banknota. Bunun da üzerinde buradaki ilk bira fabrikasını kuran zatın fotoğrafı var. Bununla da elektrik paramızı ödeyebiliyoruz. Hadi buyur bakalım.
Çok ilginç.
Dilemmaya bak.
Buyurun buradan yakın.
Evet, tezat. Bunu böyle kendi dillerinde, kendi aralarında muzipçe böyle bir makara yapmışlar ama yani işin de gerçeği o yani.
Gençler böyle bir makara yapmışlar ha. Ama gençler söylüyorsa ee, bir şey vardır. Bakmak lazım.
E, elbette vardır tabii canım.
İşte
Hapşıracağım.
Glacio, Glacio. <laughs> Çok ya, çok yaşa, çok yaşa.
Thank you, thank you. Çok dilliyiz ya, çok güzel. Burada dilimiz çözüldü Belgrad'dan.
Oh, temiz hava.
Sırpça da öğrenelim ya. Fala, fala, fala.
Falan.
Fala, kalk yemeğe gidelim.
Hadi gidelim, bağla.
Kalk, <laughs> bağla.
Bağla, <laughs> bağla.
Al bir bira içersin. <laughs> Ben de elektrik paramı ödeyeceğim.
Bir bira, bira paramızı koyduk.
Pat, pat. Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Ben, sen oradan, ben buradan.
Niye ayrı ayrı gidiyoruz ya?
Öyle.
Hayır.
Orada buluşuruz.
Seni bırakmam. Bırakmam seni.